altı bin üç yüz otuz bir sayılı Yeni İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu hakkında Marmaris Ticaret Odası'nın katkılarıyla bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda yeni kanunun bilgilendirmesini Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Tezel yaptı. Toplantıda Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mehmet Baysal bir açılış konuşması yaparak iki bin on iki yılında yürürlüğe giren yeni Türk Ticaret Kanunu maddelerini Marmaris Ticaret Odası'nın kendi açısından değerlendirdiğini anlattı.
Sizlerin konuya vakıf olmanızın gerekli gördüğünüz hususlarda özellikle uygulanabilirliğini mümkün görmediğiniz konuları not alarak bağlı bulunduğunuz kurumlara bildirmenizin öneminin altını ısrarla çizmek isterim. Hiçbir üyemizin mağdur olmadığından emin olmak, tüm haklarının farkında olmasını sağlamak bizim görevimizdir. Sizlerin bu toplantılara olan ilgisi bizleri daha çok çalışmaya teşvik etmektedir. Bu karşılıklı paylaşımların özellikle Marmaris ekonomisine katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Baysal'ın ardından kürsüye çıkan Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Tezel, altı bin üç yüz otuz bir sayılı Yeni İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun kamuoyunda çok tartışılacak bir kanun olduğunu ifade etti.
Yapacağım. Peyderpey yasaya yürürlüğe girecek bir yasa. Bu da kamuoyunda çok tartışılacak bir yasa. Tıpkı ticaret kanunu gibi, tıpkı borçlar kanunu gibi. Alışık olmadığımız bir gömleğin bize giydirilmesi gibi bir şey olacak ama zaten sonuçlarını da yakında göreceğiz. Çünkü e, bakkalın, kasabın, marketin, e, hatta bir yanında çırak çalıştıran tamircinin bile iş sağlığı ve güvenliğe ilgili uzman çalıştırması, iş yeri hekimi çalıştırması, e, diğer sağlık personeli çalıştırması gibi yükümlülükler var.
Tezel, iş kazalarının Avrupa'da yılda beş bin beş yüz kişinin hayatına mal olduğunu ve bu kazalarla yedi bin beş yüz kişinin iş göremez duruma geldiğini ifade etti.
Bir de ondan fazla uzuv veya güç kaybına uğruyor. Epey de bir euro kayıp oluşuyor. Bizim ülkemizde de var. Ee, her gün dört, dört işçi mutlaka bir iş kazası geçiriyor ortalama. Beş kişi iş göremez hale geliyor. Her yıl gayri safi yüzde beşe kadar bir kaybımız var ve günde de iki yüz on yedi iş kazası oluyor. Dördü ölümle sonuçlanıyor. Ve dünya, dünyada üçüncülüğü, Avrupa'da da birinciliği e, oturmuş durumdayız.
Tezel, bu kanunu kapsayan maddeleri tek tek inceleyerek dinleyicileri bilgilendirdi.
Aslında bu dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanunu konusu ama buraya özellikle konuldu diye düşünüyorum ben. E, çünkü dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun işveren tarafından derhal feshini içeren yirmi beşinci maddesinin ikinci bendinde iş yerinde içki içmek var ama iş yerine sarhoş gelmek yok. Yani işçi, iş ve işçi iş yerine sarhoş geldiği takdirde, sarhoş derken alkollü diyelim biz buna. Çünkü sarhoşluk kriteri çok farklı. Alkollü geldiği durumda işçinin işinin derhal feshi hakkı yok işverenin dört bin sekiz yüz elli yedide. Ama bu, bu yasaya geldi. Artık iş yerinde içkili de olsa, İçki de kullansa e, iş sağlığı güvenliğine aykırı hareket olduğu için işverenin derhal fesih hakkı doğdu.
Kanunun anlatılmasının ardından dinleyiciler Tezel'e sorularını yöneltti.
Kat görevlisi olarak çalışıyordum. So- sonra şeflik yaptım ve benim elimde belgeler var.
Kat görevlisi, evet.
Onu size e, iletebilir miyim?
Tamam. İletirsin, anlatsan gene devam et.
E, şimdi benim e, çok eski tarihte, e, on dört yaşında.
Bonservisin var elinde yani.
Evet, İzmir'de başlangıcım var.
Tam bonservisin olduğu yerlerde hizmet tespit davası mı düşünüyorsun?
E, nasıl emekli olabilirim? Benim burada gün sayım az. Otellerde hep e, hakkımızı yediler.
Tam gün sayın azsa hizmet tespit davası açman lazım. Hizmet tespit davası açacağın iş yerinde hiç sigorta bildirimi yapılmamışsa bunun süresi beş yıl.
Evet.
Mesela